Evet, abi bir daha, bir daha böyle yere yere biraz sert yere.
Ya ona oksijen verin, oksijen.
Şeyde yok mu ya?
Onda olmaz.
İtfaiye, itfaiye.
Ya veteriner çağırın birisi. Araba lazım. Arabamız yok. Arabamız yok.
Nereye gidiyoruz müdür?
Alın gidin, alın. Ben senin kucağında onu yaşıyor sandım.
Ya onu bekletmeyin de fazla.
Yok abi yok yok, sertleşmiş.
Ay ay. Ya belki, belki, belki.
Yoldan geçerken itfaiyeleri görünce geldim. Geldiğimde ellerinde kedi vardı. Zehirlenmiş sanırım kedi. İlk öldü diye biraz uzaktan bakıyorlardı. Ben biraz kalp masajı yaptım. Sonra kendine geldi kedi. Ama daha sonra hayatını kaybetti. Daha önce şikayetçi olmuşlar sanırım. Ama bir sonuç çıkmamış. Bunlar da evde değilmiş. Muhtemelen o kişinin yaptığını düşünüyorlar. Yani kendilerinde bilgisi yok. Evet, kundaklama tarzı bir şey olmuş diyorlar. Evet, kedi de zehirlenmiş büyük ihtimal çünkü 7'den beri falan yanıyormuş.
Üstümdeki komşu var bir deli, sürekli bizimle uğraşıyordu.
Eşime satıp gidelim burayı dedim ben. Sabahtan yine indi aşağıya doğru. Dedi o kapıyı yaptırın, kapıyı yaptırın. Biz kapıyla alakamız yok. Kendisi camları kırmış yazın biz korku delindeyken. Korku delindeyken gittim 3 gün sonra tekrar evimin bacalarından yukarıdan su tutmuş evlerimize isler indi, sular indi, böyle isli sular. Çocuklarım gördü o zaman da torunlarım. Eşimin yakasına yapıştı zaten aşağıda benim gırtlağımı buldu. Kadın kafayı yemiş, kafayı yediğinden halüsinasyon mu görüyor, ne görüyorsa sürekli böyle bağırınıyor. Evime yağ döktü, balkonlarıma, pencerelerime, her yerime yağ döktü. Eşimle kavga etti. 2 sefer benim kapıma geldi. Birinde baltayla geldi.
O kadından şüpheleniyorlar.
O kadından şüpheleniyoruz. Yani biz başka bir şey...
Başka türlü yangın çıkmaz.
<coughs> Başka türlü benim evimde yangın çıkacak bir şey yok çünkü.
Sağ olun. İsim soyisim?
Ayşe Yağcı.
Ayşe Yağcı.
Konut sahibisiniz.
Evet,
Evet, evet, konut sahibiyim.